Gönlümden gönlünüze gönül dolusu merhaba sevgili dostlar. Bir insan ne yaptığını çok iyi bilmeli, vezirin birinin de yaptığı gibi. Evet, vezirin biri yoksul ve muhtaçlara devlet hazinesinden borç para veriyor. Borç alanlar bunu ne zaman geri ödeyeceğiz diye sorduklarında padişahımız ölünce ödersiniz diye cevap veriyordu. Bu duruma tanık olan bir adam bir gün padişaha, efendimiz sizin veziriniz devletin hazinesinden muhtaçlara borç para veriyor. Vadesini de sizin ölümünüze bağlıyor. Demek ki kötü niyetli. Sizin bir an önce ölmenizi istiyor. Siz ölünce de paraları zimmetine geçirecek diye gammazlıyor adamı. Bu gammazlık üzerine padişahın vezirine karşı kalbi bozuldu. Kendisini huzuruna çağırıp söylenenlerin doğruluk derecesini ve maksadının ne olduğunu sordu. Vezir sıradan bir vezir değildi. Görevinin dışındaki bir takım incelikleri de çok iyi biliyordu ve geri geldiğinde de bunlardan yararlanıyordu. Padişahı yatıştıran ve yüreğini ferahlatan şu açıklamada bulundu. Padişahım, söylenen doğrudur. Ben hazineden muhtaçlara borç para veriyor, vadesini de sizin ölümünüze bağlıyorum. Ama bunu sizin ölmenizi değil, tersine daha çok yaşamanızı istediğim için yapıyorum. Bilirsiniz ki her borçluya borcunun vadesi kısa gelir. Vade dolmasın diye bakar. Bunun için dua eder. Bu demektir ki borçlarını siz ölünce verecek olanlar borçlarının vadesi dolmasın diye sizin ölmemeniz için dua edeceklerdir. Allah'ın katında en makbul dualardan biri de borç altındaki kullarının duasıdır. Benim de maksadım ömrünüzün uzunluğu, sağlık ve afiyetinizdir der. Çok zekice bir cevap değil mi? Evet, ne yaptığımızı bildikten sonra, gayemiz doğru olduktan sonra aslında yaptığımızın bir önemi yok. Yeter ki gayemiz sarih olsun, açık olsun, net olsun. Gammazlayanlar mı? Onlar hep olacaktır. Evet, bugünkü hikayemiz de burada nihayetlendi. Her zaman söylediğim gibi hoşça kalın ama dostça kalın. Kanalımıza da dostça abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın lütfen.